Haydi, göreyim seni. Haydi yiğidim. Kız kardeşim, delikanlım, göreyim seni. O hayal aleminden uyanarak dipdiri ufuklara, bir bayrak gibi dalgalandır özündeki hüneri. Sahadan sahaya dolaşsın adımların. Kıtadan kıtaya ulaşsın namın. Sende kırılsın nezaketi yok sayanların çarkı düzeni.
Geçmişten bugüne gelen, bugünden son nefesime kadar üzerimde taşıyacağım, hatta Rabbimin huzurunda bile inşallah bana şahitlik edecek bir makamım, bir rütbem, bir sıfatım var. O da İmam Hatipli olmaktır.
Attığın her adımda, terinde, telaşında, tepeden tırnağa her uzvunda, mukaddes bir soluk olarak yürü insanlığa. Sahi, neydi spor? İdeolojik bir propaganda aracına dönüşmenin adı mıydı? Ötekini rencide etmek anlamına mı geliyordu müsabaka? Hayır. Düşeni kaldırmadaki zerafetinle doğru. Haydi, kaldır kupayı, dik dur ve bak. Ufuklarda ne var? İpi göğüslerken takınılan tevazuun adı ol. Sende dirilsin elbet, seni boğmaya gelen rüzgar.
Haydi, göreyim seni. Attığında o oku, sen atmadın, o attı. Gerdiğin kirişten, cihanın selametine bir ok çıksın. Vursun namerdin hıncını azaplarla. Senden yükselen şefkat, kanat olsun mazlumlara. Bazen ya hak nidasında saklıdır bizi diri tutan hedefteki bekleyiş. Ve hakkın eksikliğinedir dilimizdeki serzeniş. Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını gediğine koymak. Budur tek ve biricik meselemiz. Toz koparan İskender'in duasıdır bakışımızdaki keskinlik. Haydi, göreyim seni. Çık yola, çevir pedalları, devri devran sende dönsün. Azığın tevekkül, yoldaşın emek, kat ettiğin mesafeler, takatine sabır olsun. Yolda benzer hem uzun hem de güzel bir masala. Bire bin katarak çoğalan bir zafer gelir, sabırla yaklaşırsan sona. Yolda olmaktan gayrısı değildir başarıdan kastımız. Çünkü biz koşu bittikten sonra da koşan atlarız. Haydi, göreyim seni. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmeyiz bundan başka çıkar yol. Ahlaktır bir sporcunun kazanacağı en büyük kupa. Erdemden başkası yakışmaz boynundaki madalyona. Sık yumruğunu, merhametle yoğrulsun pazıların. Çünkü kas kuvvetine inanmanın adı değildir sadece spor. Çevikliğini şefkatle süsle ki rahmetle anılsın yarına adın.
Alta düştüm diye yerinme, üste çıktım diye sevinme. Ceddine bak. Gün doğar, şafak atar. Merdü meydan vaktine döner vakit. Hasım görme, merhametle devir rakibini. Koca Yusuf gibi göster çalımını yedi düvele. Öfkeyi yere çalmak değil midir pehlivanlığın hüneri? Haydi, göreyim seni.